Değerli arkadaşlar, vakumun esas amacı çökük olan göğüs kafesini öne doğru çekmek. Başka bir sebebi yok. Ve burada mükemmel bir sonuç elde etmeyi amaçlıyoruz. Genelde üç ay gibi bir sürede sonuca ulaşabiliriz. Fakat ilk haftalardan itibaren böyle bir sonuca doğru gittiğimizi görebiliriz. Her gün deformitemiz biraz daha düzelebiliyor. Nihai noktayı bazen üç ayda değil altı ayda, yedi ayda, bir yılda koymamız gerekebilir. Fakat ümidimizi kesmeden tedaviye devam etmemizin en büyük sebebi az da olsa her ay bu deformitenin gidişatında bir durmanın olmaması ve deformite düzelerek ayların geçmesi ve sonuçta da tam şifayla istediğimiz deformite düzeltme durumu ortaya koyduktan sonra işleme son verebiliriz.